Nereye geldik Aras?
Tren müzesi.
Nerede? Hani? Bilmek ister misin?
Evet.
Hadi bakalım. Koş.
Bu merdiven bana göre biraz yüksekte değil mi?
Ben seni desteklerim, merak etme.
Sonra inişte.
Tamam, ben buraya çömeliyorum, sen sırtıma çık.
Ne?
Hadi.
Gerçekten mi?
Çık. Hadi. Oh.
Hmm, Çıkamıyorum.
<laughs> Şakaydı, dur. Bu taraf nedir? Ne oluyor burada? Ne koyuyorlar? Burada kocaman bir alan var.
İşte bildiğin gibi bu. Oradan kömürleri ayıyorlar, koyuyorlar.
Evet.
Banttan hop yağıyor.
Evet. Tamam.
İpek.
Sonra?
Oradan ayıyorlar sonra burası, evet.
Burası kömür doluyor. Burası depo gibi.
Sonra ayıyorlar kürekle.
Evet.
Kürekle ayıyorlar.
Hoppa. Tamam.
Sonra sonra da buraya koyuyorlar.
Evet. Orada.
Yanıyor. Orada kömür yanıyor ve
Evet. Ne üretiyor?
benzin.
Enerji üretiyor. Hareket enerjisi. Tren hareket ediyor değil mi?
Evet de. Bu galiba eski su şeyi. Eskiden bunu su yapıyorlar galiba.
Kim binmiş Aras bu trene?
Atatürk.
Ya.
Mustafa Kemal Atatürk.
Evet. Trenin içinde mutfak, banyo ve yatak odaları da varmış. Gidiyor mu makinist?
Gidiyor. O. Eşek ayısı.
Nerede? Kaç!
Kaçma.
Dının. Dının.
Oh! Hapiste kalmıyorum.
Dının.
Hapiste kalmayız değil mi? Hey.
Nereye gidiyorsun?
Bakın burada da gidecek yer var. Tuvalet mi?
Evet.
Dur anneni bekleyelim. Annen evde kaldı.
Ben de oradan ineriz diye düşünmüştüm. En başa mı gideceğiz bir daha?
Bazen bu uçuyorum.
Ne oldu?
Tutuşmaz. Bu ne? Trambolin mi? Suya girerse oradan atlıyor muyuz? Oo. Ne güzel bu.
Evet, bilet kontrol, bilet kontrol.
Buyurun.
Bakayım. Hmm. Nereye gidiyorsunuz?
İzmir.
İzmir. Ama bilette Ankara yazıyor. Yanlış trene binmişsiniz.
<laughs> Evet.
He? Hemen inmeniz lazım.
İneceğim.
Ankara'da güzel mi?
Gezeceğim burayı.
İyi, Ankara. Ne var Ankara'da? Ne gezeceksin Ankara'da?
Hayır, bu trenin işini gezeceğim.